Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanı Mehdi Eker ve Gümrük ve Ticaret Bakanı Hayati Yazıcı, Rize Ticaret Borsası'nda düzenlenen Çay Sektörü Sorunları ve Çözümü toplantısına katıldı. Bakan Eker, yaklaşık 80 yıldır Rize'de kitlesel üretimi yapılan çayın bugün Türkiye'de 200 bini aşkın insanın üretimde bulunduğu stratejik bir ürün olduğunu anlattı.
Çay bizim için sadece bir tarımsal üründen ibaret değil, bizim kültürümüzün çok önemli bir unsuru. Edebiyatımızda var çay, gündelik hayatımızda var. Gündelik faaliyetlerimiz içerisindeki etkinliklerimiz içerisinde olmazsa olmaz bir unsur haline gelmiştir çay. Onun için bizim için sadece ekonomik bir ürün, sadece tarımsal bir ürün değil, ondan öte hayatımızı süsleyen, anlamlandıran, anlam katan bir ürün.
Bakan Eker, organik çaya olan talebin artmasına dikkat çekti.
Hemşin ilçesi hinterlandında organik çay tarım havzasını biz belirledik ve Çaykur organik çay üretimine burada geçti. Bundan sonra da tabii bu devam edecek.
Eker, son yıllarda çay randımanında artış olduğuna da vurgu yaptı.
2002 yılında randıman %17 iken 2010 yılında %18'e çıkmıştır. Yine Çaykur bünyesinde faaliyet gösteren Araştırma Enstitüsü'nün laboratuvarları 2010 yılı içerisinde uluslararası standartlara çıkarılmış ve laboratuvar akredite edilmiştir.
Mehdi Eker, mevcut çay kanununun bir sorun oluşturması halinde yeni bir çay kanunu düzenlenmesi gerekiyorsa, çalıştayın sonucunda böyle bir durum oluşması halinde bunu da değerlendirmeye hazır olduklarını kaydetti.